Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin e, Fuat ve e, e, Asuman'ın e, kamera arkası setten görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.